Aferin. Ham kuş uçurmuyorum. Kanatlarını tamamladı. Bir iki gün daha beklesin de. Artık antrenmana devam. Ağzını açtı yine baksana. Ağzına yumruğunu sok. Şu da serte bindi. Şu serte binmeye şu. Bu da olacaktı. Bu da daha kanatlara girmedi. Böyle olduğuna bakma, uçar bu yani. Yuva işte şu. Bu da yuva işi. Onda daha bir şey yok. Ne oldu lan ağzını o kadar açtın lan? Ha? Ne oldu oğlum?